Manzara çek, tam manzara çekeceksin. Manzara.
Hatırlayıp seni bana dururum, Leyla Leyla dururum. Hatırlayıp seni bana dururum, Leyla Leyla dururum.
Hey, hey, hey! Hey! Şepik, şepik, şepik!
Yaylanızı gezdim gezdim bitmedi, Leyla Leyla bitmedi. Felek bizi güllere katmadı, Leyla Leyla katmadı. Felek bizi gülenlere katmadı, Leyla Leyla katmadı. Senin sevdan şu gönlümden gitmedi, Leyla Leyla gitmedi. Çileli sevdamı çeker dururum, Leyla Leyla dururum. Çileli sevdamı çeker dururum, Leyla Leyla dururum.
Hey, hey! Amca süper muhalif var ya. Hey! Evet, Topkaya!
Yaylanızım ufak ufak yolları, Leyla Leyla taşları. El attım başımdaki
Saçları, Leyla Leyla saçları.
El attım başımdaki
Saçları, Leyla Leyla saçları. Hey!
Silemedim gözümdeki.
Yaşlarım Leyla Leyla.
Hadi kaçta girsin?
Evet.
Kaçta giriyorsun?
Ay bizim köyde köyümüzün okulu.
Hangisi?
Ay gözüm benim.
Vay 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 vay.
Gözüm benim be.
Bir dakika, iki katlı mı?
Ha, bak bizim evimiz, bak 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 oğlum dur yaklaş.
Vallahi. İki katlı mı?
Abi oğlum. Ha, gel. Gördün mü?
Oy, güzel güzel.
Evet,